Bir de çalıştığımız işten dolayı böyle bir hep kafamızda, şimdi teknede enerji sistemi oldukça önemli. Hani karavanda da çok önemli ama teknede biraz daha hayati bir rol oynuyor.
Evet.
Çünkü şimdi şu sağ tarafı ön tarafa taşları yığdık.
Kayıtta mıyız? Erim Elektronik'ten hepinize merhabalar. Arkadaşlar yine çok güzel bir video ve içerikle karşınızdayız. Sıçan Adası'ndayız. Teknedeyiz. Yaz moduna geçtik. Malumunuz Antalya çok sıcak. Burada yine tekne ve deniz hakkında bilinmesi gerekenler ve bilinmeyenleri sizlere anlatıyoruz. Balık tutacağız. Sistemlerden bahsedeceğiz. Hadi hep birlikte çok güzel biriyle başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi teknedeyiz. Çok güzel bir insanla birlikteyiz.
Hoş geldiniz tekrar.
Kardeşim merhaba.
Merhaba.
Gökhan. Gökhan kimdir? Karavan Marin.
Evet, doğrudur.
Karavanmarin.com sitesinin kurucusu, oranın CEO'su. Orada da çok güzel ürünlerle hep karşımızda ve karavan ve tekne dünyasında da kendi hobileriyle böyle, o küçük hobi diyor da biz nasıl hobi ise büyük, bayağı büyük. Burada balık tutmaya geldik. Gökhan'cığım nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Şimdi bu nereden başladı? Önce bundan başlayalım. Ya bunun keyfi güzel ya. Biz şortu mortu giydirdim böyle, bizi yaz moduna aldın.
Tamamen buradan başladı. İşte bu fikirden, bu hobiden <laughs> yılların vermiş olduğu böyle bir ilgi, sevmekle alakalı biraz da bu işi.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle sevmekle alakalı.
Bir de çalıştığımız işten dolayı böyle bir hep kafamızda sevdiğimiz işi yapmakla alakalı hep görüyoruz çevremizden de. İnsanlar böyle sevdiği işi yaparak daha fazla hem mutlu olup hem de insanlara daha çok deneyimlerini anlatabildiğine şahit oldum. Çünkü sevdiğim bir şeyi anlatmak çok daha kolay oluyor ama sevmediğim bir şeyi anlatmak biraz daha zor oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden böyle bir hem karavan tarafında hem kampçılık, su sporları, doğa sporları hem tekne tarafında da edindiğimiz bilgileri işte en doğru şekilde, doğru ürünlerle, doğru hizmet vererek yapmayı hedefliyoruz.
Ama şöyle bir şey var. Biz tabii videonun öncesi var. İşte buraya geldik, demir attık.
Hı hı.
Gökhan'ın sektörü de tamamen farklı. Hobi olarak başlayıp işte tekneyle, tabii güzel bir site kurarak yine bu işe hitap eden, tabii iş ortaklığımız da var Gökhan'la birlikte.
Tabii ki.
Onu da belirteyim. Bunu devam eden, yani gerçekten hayallerin peşinde koşmak bu olsa gerek. Benim çok hoşuma gitti. Yani geldik, balık tutuyoruz.
Teşekkür ederim.
Burada muhabbet ediyoruz. Bu bizim işimiz. Enerji ama daha fazla senin işin. Çünkü sen hepsini kapsamlı bir şekilde yapıyorsun. Gerçekten tebrik ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de bu konuda zaten hem operasyonunuz, hem vermiş olduğunuz hizmet, hem teknik bilgileriniz. Yani dolayısıyla bütün bu Genel olarak iş yapış şeklinizi de beğendiğim için de ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınıza devamını dilerim tekrar.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Şimdi anlatalım. Karavandan hep bahsediyoruz, hep bahsediyoruz.
Hı hı.
Karavanda olması gerekenler, yapılması gerekenler. Tabii biraz daha hani Akdeniz'deyiz.
Kesinlikle.
Antalya'da denizin sıfır kenarındayız, yanındayız. Aslında herkesin burada yatı teknesi olması gerekiyor ama bizde en büyük sıkıntı marin.
Kesinlikle doğru.
Bunu sen daha çok iyi biliyorsun. Balıkçı Baran da zaten senin teknende. Şimdi bize kısaca bundan bahset. Kaç metredir, bunun prosedürü nedir? Buradan bir başlayalım. İzleyicilerimiz de hani deniz tutkunu olanlar da var.
Tabii.
Onlara da böyle anlatalım.
Bu tekne Rota 660 Fisher diye geçiyor.
Evet.
Aslında çok balıkçı bir tekne değil. Yani öyle sürat yapan ya da böyle T-top tentesi olan, yani balık amacıyla hemen süratlice balığa gideyim, bir saat içinde balığımı tutayım, geri geleyim bir tekne değil.
Hı hı.
Biraz daha böyle gezi teknesi başlangıcında. Daha çok böyle aileyle kalabilecek, bir kamerası olan, yukarıda bir teras tarafı olan ve geniş bir kıç havuzu olan güzel bir tekne, denizci bir tekne. Ağırlık olarak da zaten 2,5-3 tona yakın bir tekne.
Evet.
Bunun bir üstü zaten artık daha üst segmentlere geçiyor. Biraz daha çift kameralı sistemler vesaire.
Yani bu mesela şunu sorayım. Ben geldim böyle bir tekneyi aldım, tabii bitmiyor. Şimdi belgesi, bununla alakalı prosedürü nedir?
Mutlaka. Yani prosedür kısmında bayağı bir bildiklerimizin dışında deniz tarafı, yani kara gibi, karayolları gibi değil.
Evet.
Buranın da mutlaka bir formatı, bir yolu var.
Tabii şimdi karavanda TS'ye giriyor, işte karavanın belgesini veya çekmede O1 belgesi gibi belgelerin olduğu.
Tabii.
Tabii bu denizcilikte de illaki olması gereken bir şey.
Kesinlikle. Bunda da amatör denizcilik belgesiyle zaten giriş yapılıyor.
Evet.
Öncesinde 5 metre altı ve 9.9 motora kadar insanlar normal B ehliyetle herkes kullanabiliyordu. Amatör denizci belgesi alınıyordu.
Eskiden
Eskiden, şimdi ama yaklaşık bir 4-5 yıldır Liman Başkanlığı tarafından şu an E-Devlet'ten yapılıyor. Belli bir 8-9 saatlik bir eğitimden sonra 24 metreye kadar insanlar o amatör denizcilik belgesini alabiliyor.
alabiliyorlar.
Evet.
O zaman şöyle böyle hızlı hızlı geçiyoruz, kısa kısa anlatıyoruz.
Hı hı.
Hani merak edenler, dikkatini çekenler ve bu işe hobisi olanlara bilgilendirmek amacıyla. Tabii teknesi olan herkes bizim anlattıklarımız biraz daha basit kalır. Çünkü bütün prosedürü ve tekneyi biliyorlar. Şimdi Gökhan haftanın 3-4 gününü burada geçiriyor. Benim bildiğim.
Evet. Doğru. <laughs>
<laughs> 7 günü de olabilir mi?
Bildikleri zaman zaman kısmen fırsatlar el verdikçe.
<laughs> Güzel, aynen.
<laughs>
<laughs> Güzel kamerası var. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten hoş, şık, nezih. Akdeniz'in de güzelliğiyle birlikte daha da böyle bir harika oluyor.
Kesinlikle.
Tabii balık tutmak güzel, yüzmek güzel. Şu an tam sezonundayız. Şimdi enerjiyle alakalı biz burada sistem değiştireceğiz ama sistemde burada genelde herkesin yaşadığı sıkıntı. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Elektrik yoksa teknede, karavanda hiçbir şey yok demektir.
Hayat olmuyor. Evet.
Burada bir farklı bir sistem yapmışlar. Tabii biz bunu değiştireceğiz. Değiştirmeden önce dedim ki Gökhan'a rica ettim. Lütfen çekelim, anlatalım. Şimdi burada Gökhan'cığım sen bahset. Dengede durması için bir olay var.
Tabii ben
Aküyle teknenin. Şimdi ondan bir bahsedelim. Bunu da göstereceğiz zaten.
hemen bahsedeyim. Aynen. Şimdi teknede enerji sistemi oldukça önemli. Hani karavanda da çok önemli ama teknede biraz daha hayati bir rol oynuyor.
Evet.
Çünkü teknenin 12 volt sisteminde karina bölümündeki sintine kısmı içeri giren suyu, yağmur suyunu vesaire suları, herhangi bir geri tepme gibi suları aniden dışarı atan bir sistem.
Evet.
O teknenin kalbi zaten, olmazsa olmazı, tekneyi kurtaran bir sistem.
Olmazsa olmazı.
Şimdi biz o 12 volt sistemini, yani sancak, iskele ışıklarını, bayrak ışığımız, kornası, bütün 12 volt teyip vesaire hidrofor hepsini tek bir aküye bağladık. Sol tarafta.
Sol tarafta.
Aynen.
Jel akü, onu da belirtelim.
Jel akü evet olarak 100 amperlik bir jel akü var.
Kaç amperde? 100 amperlik bir jel akü var.
Yaklaşık bir 30 kilo civarında.
30 kilo. Evet, doğrudur.
Şimdi sol tarafa koyduk. Sağ tarafta kaptan kamerasının bu tarafta çok fazla bir alan yok. Burada katı şey var. Majoratörün girdiği gri depo var.
Evet, bu benim oturduğum alanda.
O yüzden bu tarafta çok akülerle alakalı bir koyacağımız bir alan yok. Teknenin yine aynı şekilde motorunun deposu, benzin deposu bu tarafta yine sola doğru yatık.
Sola doğru, evet.
Aküsü de yine burada. O da yine 100 amper sulu bir akü.
Sulu akü, evet.
Biz bunu ayırdık. Çünkü 12 volt sistemiyle motoru ayıralım ki dedik, bir şartel sistemiyle uğraşmayalım. Tamam, yolda birbirini şarj edebilir ama unutabiliriz. 12 volt sintine ya da radyo açık kalır ya da bir hidrofor açık kalır.
Kesinlikle.
Bu sefer denizin ortasında motorumuz çalışmaz diye biz onu tamamen ayırdık. Şimdi
Yani şu da değil, birini çevir de gel bir takviye yapalım olayı da yok burada.
öyle bir şey yok zaten. Öyle sahil güvenliği hani çağırınca da şey yok, çekme yetkileri yok.
Evet.
Yani tamamen sizin birisine ulaşmanız lazım. Ya tamircinize ya bir arkadaşınıza. Zaten denizde bir kural var. Denizde kalanı çekmekle mükellefsiniz. Gören bir kişinin çekmesi lazım. Hatta sahil güvenlik geliyor, ben çekemem diyor.
Evet.
Orada birileri var. Gidiyor ona söylüyor, o çekiyor. Tamamen şahıslar çekiyor birbirini.
Şimdi bir dakika. Şimdi bak Sülo, yeni bir şey daha öğrendik. Allah korusun biz burada kaldık, kalmayalım da.
Hı hı.
İşte arkamızda bir tekne var, görüyorsunuzdur. Yanımızda var. Bunları biz arıza yaptık dediğimiz zaman çekmekle yükümlü.
Kesinlikle. Tabii.
Çekmesi bunun şikayeti gibi bir yaptırımı var mı?
Yani bu bir denizcilik kanunu.
Denizcilik kanunu.
Aynen. Denizcilikte bu tip böyle ucu açık mı desem artık belli bir yazılı bir kanunu var mıdır? İnanın ben de çok yeni yeni öğreniyorum ama denizde çekmekle bir zorda kalan birisini çekmekle mükellefsiniz. Bu siz de olabilirsiniz, herkes olabilir.
Ama şöyle bir şey var. Herkes selam veriyor. Benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Tanımadı herkes geliyor. Hop, kolay gelsin, rastgele. Dıt, kornaya basıyor falan.
Kesinlikle.
Ama çok güzel bir şey gerçekten. Hani hele ki Şunu da belirtelim. Şu anki çağımızın iletişim kopukluğu ve insanların artık mutsuzluğundan dolayı selam, tebessüm etmek bence çok güzel. Hani mutluluk bulaşıcı bir şeydir.
Kesinlikle.
Yani karşındakine bir selam vermek bile insanı mutlu eder. Ben çok hoşuma gitti. Herkes selam veriyor. Kimse kimseye saygısızlık yapmıyor. Bu arıza olayında da bunu yapmaları gerçekten aşikar güzel bir olay.
Evet. O iyi bir dayanışma oluyor zaten.
Dayanışma çok güzel.
İnsan bir güven duyuyor çünkü.
Evet, evet yani.
Tamam, sahil güvenliği arayabiliriz, ben yolda kaldım vesaire ama sonuçta da uçsuz bucaksız bir deniz. Tamam, sizin can güvenliğinizi alıyor zaten.
Kesinlikle.
Sahil güvenlik geliyor. Tekneniz mi bozuk? Gelin sizi kurtarayım ama teknenizi değil. Sizi.
Evet.
Oradan geliyor. Siz teknenizi artık ikinci bir kişiye ya da farklı bir tekneye artık selam verip de çağırarak çektirebilirsiniz. Çekecek durumdaysa o teknede, daha büyükse.
Şimdi bizi kurtardı da şimdi biz Türk milleti şöyle bir özelliğimiz var. Mal canın yongası. <laughs> Tamam abi.
Kesinlikle. Kurtarılmayı beklememek lazım.
<laughs>
<laughs> O yüzden.
Yani bu burada kaldı mı? Al beni sahil güvenlik götürdü. Vay benim teknem ne oldu falan.
Öyle bir şey yok.
Abi ben kalayım burada. Veya komutanım ben kalayım. Hitap nasılsa artık sahil güvenlik personeline. Mal canın yongası burada bu bırakılmaz.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Şimdi biz aküleri koyduk.
Şeyi anlatıyordum.
Evet.
Evet, onu anlatıyordum.
Şimdi ilginç olayı anlatıyoruz.
İkinci ilginç olaya devam edeyim bölmeden. Bir akümüz sol tarafta. Yine depomuz sol tarafta. Yani ağırlık sol tarafa biniyor. Teknede de denge çok önemli.
<laughs> Sol tarafa şöyle yatıyor.
Sol tarafa yatıyor tekne.
Evet.
Şimdi bu yolda giderken de belli bir ivme alıyor. Soldan dalga geliyor, sağdan geliyor. Yani hoş bir şey değil.
Yaşadık zaten gelirken.
Teknenin aynen öyle dengede olması gerekiyor. Bugün aslında şey yaptık biz. Taş doldurduk daha öncesinde. Biz dengeye oturttuk. Şu an teknemiz dengede. Ama doğru değil.
Ha, bak şimdi geldik noktaya.
Anladın mı?
Şimdi solumuzda akülerimiz var. Jel aküler oldukça ağır. Biz her zaman ne diyoruz? Artık kademe kademe. Neydi? Eskiden sulu akü, güneş paneli sistemi daha yeni yaygın olmaya başlayınca tabii ki sulu akülerle başladık.
Hı hı.
Sonra işte AGM, EFB diye gidiyor.
Evet.
Jel akülere geçtik. Jel akülerde %80 kapasite kullanılıyor. Artı ağır. Hani belki karavan için, ya karavan için de tehlikeli de ama belki bir nebze teker üstüne gidiyor. Daha artı ama teknede denge çok önemli.
Denge çok önemli. Şimdi dengeyi kurmak için de bir akümüz daha var. Buzdolabı var içeride 12 volt. Ona da ayrı bir akü bağladık ki şöyle yaptık.
Evet.
İki tane güneş paneli var. Bir güneş paneli buzdolabının 12 voltunu besliyor. Diğer 12 volta karışmıyor ki buzdolabına yük binince diğer 12 volt sistemimiz riske girmesin. Biz bu riski almamak için buzdolabını da ayırdık. Bu sefer ne oldu? 3 akü de sol tarafta. Bu sefer tekne sol tarafa yattı.
Sol tarafta oldu. Sol tarafa yattı.
Mecbur. Biz de sağ tarafa kameranın içindeki oturma alanının içine <laughs> aşağı karavandan, köyden büyük büyük <laughs> taşlar topladık içine.
Bizim orada Aşağı Karaman köyü var da. Yine yörüklüğüm tuttu Silo.
Irmak dibinde.
Irmak dibinde koca koca taşları alıyoruz da.
Onlarla tekneyi bir dengeye getirdik. Ama yaklaşık bir 300 kilo daha yük atmış olduk tekneye.
Evet. Şimdi biz bu sistemi değiştirecektik ama önce çekelim dedik.
İkinci yük.
Çekelim, gösterelim.
Evet, görülsün.
Ondan sonra tabii bahsettiğimiz olay LiPo 4, LiPo 4 lityum aküleri burada kullanacağız. Sistemi düzelteceğiz. Tabii bu karmaşık olan işte dolap için ayrı, sinsile için ayrı, motor için ayrı gibi vesaire olayları kaldırmak için tek aküye, motor hariç tabii, içerideki aksamı kullanmak için tek akü çevireceğiz.
Motor için ayrı. Evet. Kesinlikle.
Ama bakın bu nokta, kırmızı nokta, yani böyle altını çiziyorum. Ne diyoruz? Aküler burada. Biz bunu taşla doldurduk. Yani bu denge için
Denge için mecbur. Ama tek bir akümüz olsaydı ve hafif bir akü, işte lityum aküyle o hafifliği sağlasaydık taşa da gerek kalmazdı. Denge zaten otomatik sağlanacaktı.
değil mi?
Bu sefer daha ağır olmadan gidecektik. Bu tekne 2,5 tonluk bir tekne.
Evet, 2,5 ton.
Şu an 3 tona yakın yani.
3 tona yakın yakıttan zarar, hızdan zarar, zamandan zarar, her şeyden zarar.
Kesinlikle öyle.
Bir de tekneye de yazık.
Aynen öyle. İstersen de taşları da gösterebilirim yani.
Evet, şimdi taşları silo çekecek. Onları da anlatacağız. Her zaman söylüyoruz. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Bu videonun amacı da bu. Doğru ürün, doğru bilgi, denizde, karada, nerede olursa olsun hani bir sıkıntı, aksilik yaşamamak için enerji sistemi olarak bunları anlatıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Biz burada muhabbet ediyoruz. Biz burada sistem anlatıyoruz. Şimdi Gökhan'ın da hobi olarak bizim sektöre başlaması tabii marin ve karavan malzemesinin de bulundurup satması. O da bu işle alakalı bilgili. Biz ona sorular soralım. Öğrenilmesi gereken, belki bilinen yanlışlar diyeyim. Bunlardan soralım. Şimdi en başında olarak Gökhan klima satıyor.
Doğrudur, evet.
Tavan klima satıyor. Şimdi önce şuna bir netlik getirelim. Biz çok yaşıyoruz Gökhan. Tavan tipi klima teknede olur mu?
Teknede olur mu?
Şimdi şuradan anlatayım. Hatta sen yönetmenimize yine iş çıkaralım da klimayı şimdi ekranın kenarına koysun. Şimdi arkadaşlar tavan tipi klima motor üstte, fan ve üfleme altta. Yani bir şöyle tavanın tamamen bulunduğu yeri kesiyorsunuz. Gökhan'cığım doğru değil mi? Şimdi oturuyoruz.
Doğru, kesiliyor. Yaklaşık bir 30'a 30'luk gibi kaba taslak bir kare.
Evet, kabataslak böyle bunu keserek montaj yapıyor.
Hı hı.
Bu tekneye uygun değil. Teknedeki, şimdi sen tekne içinde klimalarımız var mı?
Tekne için aslında daha portatif, taşınabilir klimalar önerebiliriz.
Portatif.
Onlarla ilgili ürünlerimiz de siteye yüklenecek en kısa zamanda.
Evet, onlarla taşınabilir portatif. Yani araç tipi, tavan tipi klimalar teknelerde olmaz. Başka neler var? Şimdi işle, sektörle alakalı konuşalım ki burada şimdi sen de işin içindesin.
Hı hı.
Mesela bizde şu var, klimadan bahsetmişken 12 volt klima LED adaptörü ile çalışmaz. Bunun için amperi yüksek, 12 volt, demarajı yüksek adaptörler var. Hani burada reklamını yakalım. Sadece Erim Elektronik'te diyormuşum. <laughs> Yani 80 amper olarak demaraj yüksek adaptörler sende de var kardeşim.
Evet, doğrudur.
Yani şunu kullanıyorlar. LED adaptörü, trafo. Bu bunu çalıştırmaz, yakar. Allah korusun yakar.
Kesinlikle 50 amper çekiyor saatte çünkü.
Evet, 50 amper çekiyor. Zaten o belli bir 3 dakikada 2 dakikada yüke biniyor.
Yüke biniyor vesaire.
Bu amper sonuna kadar harcıyor. Bunlar olmaz. Bunu da belirtelim. Başka neler var? Dolaplar var sende Gökhan'cığım.
Dolaplar var aynı şekilde. Sintineler, majoratör pompaları, suplar var, supboardlar var.
Sintineler var. Evet.
Aquatico, şişme botlar, zodyaklar.
Hep istemişimdir de hiç yapamadık.
Yaparız bir gün.
<laughs> Sabah 6'da kalkamıyorum ben ya.
Onu da yaparız.
<laughs> Evet.
Aynen ben de.
Bugün çekime geleceğiz. 6.30'da burada buluşacaktık. Arkadaşlar beni arıyor. Ben 6.30'da daha yataktayım. <laughs> Onun için sup erken yapılan bir spor bildiğim kadarıyla.
Tabii durgun olması gerekiyor.
İnşallah bir gün yaparız. <laughs>
İnşallah yaparız bir gün, var elimizde. Yani bu denizciliğe girişteki ilk temel bir şey bu.
Yani
Hani insanlar denizde buluşması için bir sup alıyorlar. En azından bir denizin üstünde vakit geçiriyorlar, yüzüyorlar, bir önlerine bir şey bağlıyor.
evet.
Balıkçılık yapan var. Küçük bir kiloluk çapa alıp balıkçılık icra eden insanlar var.
Supla balıkçılık.
Supla, evet.
İşte hastalık bu ya.
Ya hastalık bu yani. Bu işin ucu bucağı yok yani.
Hastalık kesinlikle. İleride bir tekne görmüştük. Üstünde tente yok. Tamamen açık. Antalya sıcak abi.
Kesinlikle öyle.
Yani adam sıcağa bakmıyor. Kitlenmiş denize elinde oltayla. İşte bu tamamen hastalık.
Yani
Yani burada arkada da arkadaşlar yüzüyor. Hunharca atlıyorlar, zıplıyorlar falan.
biz de yapacağız.
Yani biz de yapacağız, evet biz de yapacağız. Yani motorla alakalı ne diyebiliriz mesela? Motorda niye dikkat edilmeli? Neler yapılmalı?
Ya motorda şimdi bakımlarına tabii çok dikkat edilmesi gerekiyor. 50 saat bakımı var, 150 saat bakımı. Tabii yetkili bir serviste yapılması gerekiyor. Bizim çalıştığımız arkadaşlar var yine. 250 saat, 350 saat gibi bakımlar devam ediyor.
Burada saat. Kilometreye attık.
Saat.
Suda saat.
Aynen öyle. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Motoru çalıştırmak için kontağı açıyoruz ya, bir ses geliyor dıt diye.
Evet.
Hazırım diyor. O an saat işlemeye başlıyor. Motoru çalıştırmasanız bile. Yani aslında orada kontakta ince bir şey açık bırakmamak lazım.
Ha.
Saat işlemeye devam ediyor çünkü. En azından ya kontağı çalıştırıp açacaksınız.
Unuttuk gitti. Saat işlemeye devam ediyor.
Saat işliyor, devam ediyor.
Çalışıp çalışmaması önemli değil.
Bakımları geliyor. Kesinlikle öyle.
Bak ilginç. Onu da öğrenmiş olduk.
Evet, değişik bilgiler var.
Yani burada motorumuz önemli. Daha önceki videolarda hani bunun zehirlisi, işte tabanıyla alakalı bunlardan bahsettik.
Evet.
Yere göre panellerimiz esnek oluyor. İşte cam profil panel oluyor.
Bizim müsaitti.
Evet.
Yukarısı sert zemin. Üstüne çıkıp ayakta durulabiliyor. İki panel var. Bu bir büyük panel yukarıda, bir ince panel de bu tarafta var. Mesela LiFePO aküye geçersek aslında Akü, güneş panelinin bir tanesi gidebilir ve yukarıda bir alan daha olabilir.
Evet. Alan o.
Oturacak, yatacak bir alan daha olabilir.
Evet, teknemiz buna müsait.
Ya alan da açılıyor teknede. Enerji ne kadar iyi olursa alan da açılmış oluyor.
Zaten şimdi bunu değiştirmeme sebebimiz de önce çekimini yapalım sonra değiştirelim dedik.
Tabii biz yavaş yavaş zaten.
Hani taşlar, jel aküler, paneller bunlar hani görüyorsunuz bak Türk insanı her zaman zekidir. Yani Türkiye bir şey yapamazsın, başaramazsın demeyeceksin.
Kesinlikle.
Pratik çözüm ama ne güzel aküyle, taşla. Nereden de taşlar bizim Aşağı Karaman'dan koca taşları, ırmak kenarından koca taşları getirmişler buraya.
Aşağı Karaman köyünden. Irmak taşları yuvarlak şimdi göstereyim zaten.
Öyle koymuşlar oraya. Tamam mı? Tekneyi dengeliyorlar abi. <laughs>
Tekneyi ilk aldığımızda şey vardı, karo taşlar vardı. Biz onları attık.
Olmaz bizim koca taşlar olacak.
Bu taşlar <laughs> bu taşlar ne dedik?
Irmaktan gelecek öyle.
Bilmiyorduk çünkü. Kullandıkça zaten fark ettikçe hatta teknenin duruşundan belli böyle yatık olduğu teknenin altındaki yosun bağlamasından belli hissediyorsunuz yani. Yan yattığı için yan yosun bağlıyor. Biz dedik bu tekneyi evet dengeye almamız lazım. Aküler çok ağır geliyor çünkü. Yapmadık da birlikte yapacağız inşallah.
Evet, birlikte yapacağız ki önce çekimini yapalım, farkı gösterelim, bu konuyla alakalı bilgilendirelim.
Farkı göstereceğiz. Tabii.
İsteğimiz, amacımız bu.
İyi bir deneyim yani bu iyi bir deneyim olacak.
İyi bir deneyim. Yani biz de ben duyunca da şaşırdım. Yani taş ne alaka? Düşünsene abi koca taşla geliyor. Ne öyle tekneye koyacağız bunu. <laughs> Aşağı Karaman'da çağırırlar orada koca dayılar. Niye öyle lan? Tekneye taş koyacağız, inanmaz da ha.
Hapiste gibi taş taşıyoruz. Daltonlar gibi.
<laughs> Aynen.
Ayrıca bizim sattığımız ürün grupları arasında biz de işin içinde hem deneyim de sahibi olduğumuz için böyle yeni inovasyon ürünleri kovalamaya başladım. Hem teknedeki konforu arttırmak için hem güveni arttırmak için. Çünkü çok fazla tek başıma denize çıkıyorum. <clears throat> Birkaç defa bir şeylerle karşılaştım çünkü.
Evet.
Hani tek olmayacak şeyler bunlar. Ama teknolojiyle, yeni inovasyonlarla bunların önüne geçilebiliyor. O yüzden de müşteriden gelen taleplere göre de biz birazcık ürün gruplarını genişletip ona göre üreticilerle bir araya geliyoruz. Ve operasyonuna, markasına güvendiğimiz üreticilerle, firmalarla çalışmaya başlıyoruz. Sizler de zaten Antalya'da bu işi yapan öncü firmalardansınız.
Teşekkür ederiz.
Sizlerle bir arada olmak zaten iş ortaklığı içinde olmak da gerçekten çok iyi olacak.
Teşekkür ederiz.
Çok başarılı işlere imza atacağız diye düşünüyorum ben de.
İnşallah inşallah. Burada 12 voltun önemini anlatalım. Dolabımız 12 volt. Her zaman da 12 voltu anlatıyoruz. 12 voltu öneriyoruz. Hani 220'den şimdi buradaki alan kısıtlı ya. Şimdi karavan gibi anlatmayalım. Hani panel yeri kısıtlı, işte koyacağımız alan kısıtlı, aküye taşla dengeleme yapılıyor falan.
Tabii.
Tabii ki enerji ne kadar az harcanırsa o kadar da az bir depolama konur. Dolabımız 12 volt.
Evet.
Yani tamamıyla şöyle bakarsak her şeyimiz 12 volt.
Şu an her şey 12 volt.
Kısacası.
Bir tane invertörümüz vardı. Onu da kaldırdık. İhtiyaç kalmadı çünkü.
Tabii.
İnvertörle 220 buzdolabı vardı. 220 şarj ediyordu ve gece 2'de 3'te invertör Ötmeye başlıyordu.
Of of of. Canavar.
Bu sefer inverter de gidiyor. O akü de devre dışı kalıyordu.
Evet.
Yani dolabı da kullanamıyorduk. Sadece yer kaplıyordu orada. Şimdi 12 volt buzdolabına geçtik. Hatta şey düşünüyoruz. Bu teknede gördünüz biraz önce 3-4 defa demir atmaya gittim geldim gittim geldim.
Evet, evet.
Durmak için, sabit durup balık tutmak için sabit durmak gerekiyor. Bunun için de sanal çapalar var aslında. Hani bu ağır bir tekne, yaklaşık 2,5-3 tona yakın bir tekne. Bunun sanal çapası biraz daha büyük oluyor. Normal küçük, evet, diğer küçük teknelerde biraz daha küçük bir sanal çapa kullanıyor ama bunda yükseklik biraz fazla olduğu için, bir de ağırlık olduğu için.
Normal standartlar gibi değil. Peki şunu soracağım. İş gereği benim hemen aklıma sen sanal çapayı anlatırken şu geliyor. Şunu diyorum. 12 volt mu?
12 volt.
Ha.
Şöyle bir şey var. 12 volt olduğu için biz bir akü daha sanal çapa için almamız gerekiyordu. Bir akü daha alsak taş kalmayacak aşağı karavanda. <laughs> Yani bir akü daha demek ağırlık demek. 30 kilo demek. Bir 30 kilo da karşısına koymak demek ki dengeyi bozmamak amacıyla. Biz 12 volt buzdolabına geçince akümüz rahatladı. Hatta geceleri birinci seviye alınca buzdolabını çalışmaya devam ediyor. Yüke de binmiyor. Çünkü kendi içindeki o soğukluk devam ediyor.
Tabii.
Sanal çapayı da aynı aküye bağlayıp devam edebiliriz aslında.
Zaten burada lityum, LiFePO 4'e geçeceğimiz için rahatlıkla.
Hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum ben de.
Şimdi ben şu tabii biz hemen amper voltaj hesabı yaptığımız için şimdi teknenin büyüklüğü. Diğer işte 4.70 gibi olan teknelerdeki sanal çapalar belli standart. Onlar küçük. Biraz daha yükü de az alıyorlar. Şimdi senin tekne büyük. Onlara göre 7, 7,5.
Evet. Evet. Yani fiziki olarak 7,5 geliyor. Ruhsatta 6,60 diye geçiyor ama kış dinlence ve motor sonradan eklendiği için daha fazla uzamış durumda.
6.60 diye geçiyor.
Bir de şöyle bir şey var. Başka 7,5 metre teknelere göre 2-3 kat ağır bir tekne.
Heh. Abi.
Et kalınlığı çok fazla, fiber kalınlığı çok kalın olduğu için daha denizci bir tekne. Yani dalgayı daha az yiyor, daha iyi süspanse edebiliyor. O yüzden gezi teknesi diye geçiyor zaten. Biraz daha konfor.
Allah Çağdaş Özser arıyor. Bir dakika.
Kesme burayı.
Efendim Çağdaş.
Abi günaydın, dükkanda mısın?
Denizdeyim.
Nasıl ya?
Bayağı. Yani bu diğerlerine göre daha ağır.
Ya daha ağır bir tekne. Bunun muadilleri işte Marine Boat'un 650'leri var. Ama bu ona göre biraz daha ağır, daha dengeli, daha denizci bir tekne. Dalgada vesaire de gördüğün çok fazla sallamıyor.
Evet.
Daha çok uzun yol yapılabilecek bir tekne aslında. Çok böyle bir balıkçı teknesi gibi sürat teknesi değil. Daha böyle konforlu aile teknesi.
Aile teknesi.
Evet.
Tabii bunun da sanal çapası.
Bir konfor önemli burada işte, evet.
Tabii daha yüke binen, daha fazla enerji harcayan.
Kesinlikle.
12 volt olması da ilginç.
Bunu da bağlayınca göreceğiz.
Hatta geçenlerde bir şey fark ettim. Yine açıkta tek başıma gidiyorum. Direksiyonu bırakıyorum bazen, oturuyorum, ne de olsa düz gidiyor diyor ama bazen dalgalar seni sağa sola atıyor.
Aha.
Direksiyon götürüyor.
Sürüklüyor.
Yeni bir şeyler çıkmış yine 12 volt. Direksiyona monte ediliyor. Hatta siz bile edebilirsiniz yazıyor adamların sloganında. Telefonla joystick gibi sağa sol yaparak gidebiliyorsun. O da 12 volt. Yani her şey 12 volt.
Ya bu teknoloji nereye varacak? Gerçekten merak ediyoruz. Yani her şeyi şu telefona sığdırıp insan ihtiyacı bitiyor.
İnsan ihtiyaçları, inovasyonlar yapılıyor.
İlginç. Evet.
İnsanlar düşünüyor, insanlar kafa yoruyor bu işe.
Evet.
Biz de aynı şekilde hani bu işlere kafa yoruyoruz. Ne bizi daha çok güvende tutar, ne bizi daha çok konfor sağlar, neyle daha iyi, nasıl daha çok balık tutarız, nasıl yapsak, ne etsek diye biz de kafa yoruyoruz işte bu işlere.
Evet. Yani balık tutmak eğlenceli, zevkli. Şimdi seni anlıyorum. Ya biz buraya geldikçe daha bir zevk alıyoruz. Sülo, biz de tekne alacağız herhalde bu gidişle. Biz de bir sporda varız be. Biz de olacağız be. <laughs> Elmalı ne bilir denizden diyeceğim de ne ama biz burada büyüdük ya.
Her zaman.
En büyük dedem benim gemiciymiş.
Biraz önceki hareketlerden, balıktan belliydi zaten. Kovayı sen doldurdun.
He, aynen.
<laughs>
<laughs> Ha, burada bir sürü balık tuttuk. Değil de 5 tane.
Yapacağız şimdi.
Ha. Aynen, biraz sonra onları yapacağız. Ben 5 tane tuttum abi. Küçüklü büyüklü 5 tane. Sülo, şu dengede durma olayındaki taşlarımızı ve akülerimizin olduğu yerleri bir göster. Bir anlattık. Yani görsel olarak da insanların aklında kalsın. LiPF 4 lityum akünün ve doğru sistem hesaplamanın önemini burada bir kez daha vurgulayalım. Hadi Sülo bir göster bakalım.
Şimdi şu sağ tarafı, ön tarafa taşları yığdık. Yani şöyle irili ufaklı, altta büyükleri var. Sağ tarafı biraz indirmesi gerekiyordu. Çünkü tekne böyle sola yatık ve önü kalkık gidiyordu. Biraz da motor arka tarafta ağırlık yaptığı için. Ama bu taşlarla şimdi dengeledik. Ha, ne kadar doğru? İşimizi çözdük sadece ama bu işin doğrusu bu değil. Daha böyle dengeli olacak. Daha hafif aküler burada ön plana çıkıyor.
Evet, hani dilimizin döndüğünce biz de biraz anlatmaya çalıştık. Gökhan'ın da bilgileriyle birlikte. Dediğimiz gibi arkadaşlar, hani deneyimler, tecrübe en önemlisi. Şimdi bir işi yapmakla teoride, pratikte uygulayarak yapmak gerçekten çok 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 önemli.
Evet.
Burada işte taşla dengede nasıl durulduğunu, 300 kilo taş gerçekten ciddi bir ağırlık.
Tabii ciddi bir ağırlık.
Hani bunun <clears throat> tabii tekneyi düzelttikten sonra da size bununla alakalı bir güzel bir video hazırlayacağız. Hani burada LiPF 4'ün önemini, teknenin ağırlığını, hızını hepsini göstereceğiz. Burada sistemin ne olduğunu ve nasıl olması gerektiğinden bahsettik. Gökhan'cığım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Çok.
Dediğimiz gibi işbirliğimiz devam ediyor. Gökhan da bu sektörde var. Her zaman söylediğimiz gibi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bize istediğinizi sorabilirsiniz. Soru sormak bedava.
Doğru bilgilerle, usanmadan, yorulmadan sizlere cevap veririz. Bizim içeriklerimizin nedeni bu. Ticari değil. Biz doğru, tabii sektörümüzle alakalı bahsediyorum. Doğru bilgileri verelim. Yani burada Gökhan Bey'e de soru sorabilirsiniz. Çünkü sintineyle, motorla alakalı, işte dengesiyle alakalı. Bunlar bizi aşan şeyler. Bizim işimiz enerji, bizim işimiz güneş. Biz bunlarla alakalı her türlü bilgiyi veririz. Dediğim gibi Gökhan Bey'e de soru sorabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağlıklı, enerji dolu günler. Sülo dur, balık tutacağız. Sülo dur. Dur. Evet, Gökhan Bey'den aldığımız bilgilerle.
Devam devam hadi. <laughs> Balığa devam.
Hadi bakalım. Hadi balığa devam. Evet Sülo, bizim çekimlerin en güzel yanı da ne? Ne dedik? Atlayalım. Atlayalım mı? Atlayalım. Hadi.
Bak ayak değiyor.
Ben niye